Çocuklar merhaba. Yeni hafta, yine sporlu bir hafta. Size mutlu bir hafta diliyorum. Yine İcra Öğretmen'le beraber yeni bir video hazırladık sizlere. Ne diyorduk? Evde kalıyorduk, sporla kalıyorduk. Şimdi ayakta stretching hareketlerimize başlıyoruz. Elimle çenemi, başımı geriye doğru yasladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Önde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aldım. Başım sağ tarafa doğru. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Soldayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ellerimi aldım. Parmak uçlarımı yukarıya doğru çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aldım yine ellerimi önde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bileklerimi ısındırıyorum bileklerimi. Evet, sağ elim önde, sol elimle koluma kendime doğru çekiyorum. beş, altı, yedi, sekiz. Ters kol. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar bileklerimi ısındırdım. Aldım sağ kolumu, solumla omzumu esnetiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ters kol. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aldım kolumu geriye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar ters kol. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar kollarımı sallıyorum. Aldım dizimi ön tarafta. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ters sol kol. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İçte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ters bacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ayak bileklerimi doğru tuttum ve esnemeye çalıştım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar elleri kolları sallıyoruz.
Aldık, ayaklarımı açtım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bunu üç set yapacağız. Biraz da İclal öğretmen size hareketleri yerde devam edecek. Hepinize güzel bir hafta diliyorum. Şimdi söz sırası İclal öğretmende. İclal öğretmen sendeyiz.
Sevgili öğrenciler, merhaba, tekrar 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 merhaba. Bugün de biraz daha ayakta ağırlık, ayakta egzersizler yapacağız. Kalça ağırlıklı egzersizler yapacağız. Bu özel istek üzerine yapılıyor. Çünkü hocam dediler hep e, karın yaptık, bacak yaptık, hiç kalçaya özgü bir şey yapmadık. Bugün kalçalar için egzersizlerimizi yapacağız. Hazırsak başlıyorum hemen. Şöyle biraz daha geriye gideyim, daha net görün diye. Ayağımı arkaya çapraza doğru koyuyorum. beş, altı, yedi. Her hareketi otuz saniye kadar yapalım. Ardından da çok fazla aralıklı e, dinlenmelerimizi aralıklı olarak yapmayacağız. Hemen hızlı hızlı diğer hareketimize geçeceğiz. Yan dönüyorum. Arkaya doğru lunge yapacağım. Nefes alıp vermeyi unutmayalım. Her hareketten otuz saniye kadar yapıyoruz ve aralıksız yapıyoruz. Evet. Diğer hareketimizi hemen gösteriyorum. Squat yapıyoruz ve kick yapıyoruz. Öne doğru. Kick. Oturdum. Kick. Yanmaya başladı bacaklar diye düşünüyorum. Benimki başladı çünkü. Az kaldı. otuz saniyenin bitimine son beş, dört, üç, iki, bir ve hemen diğer hareketimize geçiyoruz. Bacağımızı yana doğru es ve çektim, konuşamadım. Dizimin üstüne oturdum ve dizimi tekrar topumu popoma değdirdim.
dört, üç, iki, bir ve diğer bacağım oturdum ve topuk kalçaya. Oturduğumda bu bacağım gergin olacak. Eğer dizinizde herhangi bir sakatlık varsa lütfen bu hareketi yapmayın. Onun yerine bunu yapabilirsiniz. Tamam. Şimdi öne doğru biraz daha dengemi kullanarak yapacağım hareketi. Nefes al ve bir bacağımın üzerine bacağımı uzatıyorum geriye doğru. İstersen kolunu öne uzat, istersen geriye. Şöyle yan döneyim, daha rahat göreceksiniz. Ve sık kalçanı, ver nefes. Sık kalçanı, ver nefes. Sık kalçanı, ver nefes. Güzel. Az kaldı. Diğer tarafa dönüyorum. Ve bu sefer bu ayağımın üzerindeyim. Ve uzattım. Sıkıyorum kalçamı. Sık kalçamı. Uzattım. Sıktım kalçamı. Ve sıktım. Uzan. Kaldır yukarıya. Ve güzel. Şimdi diğer hareketimiz, olduğumuz yerde kalçamızı önce geriye doğru, sonra yana doğru atacağız. Attım geriye, sonra yana doğru. Attım geriye, sonra yana doğru. Her defasında parmak ucunu yana doğru, yere doğru değdirebilirsin. İyice sık kalçayı ve sık kalçayı, sık kalçayı, sık ve hop diğer taraf. Döndüm. Arkaya, yana. Arkaya, yana. Her bir hareketi otuz saniye yapıyoruz. Sık kalçayı.
Son beş, dört, üç, iki, bir ve hareketi değiştirdik. Jump squat yapacağız şimdi. Son iki, üç ve hafif sıçradım. Hafif sıçradım. Ve bitti. Bravo. Nefeslendik. Bu sefer arkaya çapraza lunge ve dizimi göğsüme doğru çekiyorum. Arkaya çapraza lunge ve yukarıya. Lunge ve çektim. Ve çektim. Bir, iki ve çektim. Bir, iki ve çektim. Bir, iki ve ve çektim. Son kez ve diğer taraf. Hazır. Diğer taraf. Nefes al ver arada. Ve ve çektim. Çapraz. Çektim. Çapraz. Çektim. Ve çektim. Çektim. Pump, pump, çek. Pump, pump, çek ve salla bacaklarını. Şimdi başka bir hareket. Yine squat'a oturuyoruz. Bu sefer bacağımızı yana doğru savuruyoruz. Son iki, üç ve oturdum ve yana. Bir sağ, bir sol. İstersen tekme atabilirsin. Bu şekilde. İstersen yana açabilirsin. Bu şekilde. Tercih sizin. Yan ve yan. Bravo. Bu iki bacağı aynı anda yaptığımız için süremiz biraz daha uzun oldu.
Ve yana ve otur ve nefeslen. on saniye arada nefeslenmemiz var. Şimdi squat, pulse yapacağız. Bacaklar açık. bir, iki, üç, dört, beş ve yukarı. bir, iki, üç, dört, beş ve yukarı. iki, üç, dört, beş ve yukarı. iki, üç, dört, beş ve yukarı. Bir tane daha. dört, beş ve yukarı. Şimdi yerdeyim. Bu sefer dizim yerde ve bir bacağımı uzatıyorum. Arkadan böyle yarım daire çizdiriyorum bacağıma. Ayak bileğimle çapraza yana. Çapraza yana. Bravo, bravo. Görüyorum buradan sanki herkesin ne kadar güzel yaptığını. Diğer tarafa döndüm. Ve uzattım. Yan ve arka çapraz. Yan. Yukarıda yarım bir daire çiz. Dizini bükmeden. Güzel. Bravo. Son on saniyemiz. Yandı mı kalçalar? Ve evet. Şimdi yine yerdeyim. Ters tarafa dönüyorum. Bu sefer dizimi yana açıyorum ve tekmeliyorum. Açtım, tekme, çektim, kapattım. Aç, tekme, çek, kapat. Aç, tekme, çek, kapat. Hızlan. Ve diğer taraf. Hazır. Aynı şekilde aç, tekme, kapat, kapat.
Tekmeyi verirken nefes ver. Aç. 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 Son üç. Ve bitti. Bravo. Bravo. Tekrar ayağa kalktım. Son hareketlerimize doğru yanaş yaklaşıyoruz. Ve geriye tekrar lunge yapıyorum. otuz saniye boyunca bir sağ, bir sol. Bir sağ, bir sol. Hiç durmadan yaptığınız için bu hareketleri sizi tebrik ediyorum. Ve müthiş bir antrenman geçirdik bugün de. Uh, ben kan ter içinde kaldım. Eminim hepiniz de o şekilde kalmışsınızdır. Evde kalıyoruz. Sağlıklı kalıyoruz. Hareketsiz kalmıyoruz. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.